Muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hak ne diyor ondan sonra? Ulaike humul fasikun. Eğer Allah'ı unutursanız veyahut Allah sizi unutturursa, nefsinize kendi kendinizi unutturursa, bırakın hocanın hacının işini dediğiniz zaman demek ki hoca hacı sizi nereye çağırıyor? Nereye çağırıyor hoca hacı sizi arkadaşlar? Muhterem büyüklerimiz. Hoca sizi nereye çağırıyor? Nereye gidiyor? Nereye gidiyorsun? Camiye gelin, cemaate gelin. Doğru yol mu? <laughs> İstikamete çağırıyor. İstikamete çağırıyor. Peki hoca size böyle diyorsa, ya bırak şu hocanın işini deyince sen ne diyorsun? Ha, beni nefsimle baş başa bırak diyorsun. Öyle değil mi? Allah'ı ben unutacağım diyorsun kısacası.
Ama hocam hocanın da yaptığıyla, yaşantısıyla da örnek olması lazım. Yani söylediğiyle değil de.
Hoca peki, Allah indinde yarın kabre girdiğimiz zaman ey hoca mı diyecek Cenab-ı Hak bize, ey kulum mu diyecek? Ey kulum diyecek. Hiçbirimize, hiçbirimizin ünvanı ile hitap etmeyecek. Ya sadece ey kulum diyecek. Onun kapısı. Ey kulum deyince biz de ne diyeceğiz? Ya Rabbi, ey beni büyütüp terbiye eden Allah, buyur ne emrediyorsun? Hiçbir şey söylemiyorum. Efendim, beni çok sıkıştırmayın diyemezsiniz. Biz değiliz, Allah söylüyor. Allah emrediyor. Bak ne kadar mutlu olduk Allah'a şükür. Bak şu genç yavrularımıza bak. Ne güzel bayramda geldiler, bayramlaşıyor, kucaklaşıyoruz, bir araya geliyoruz. Ondan sonra maça gidiyoruz. Maça gittiğimizde de cami namazı cemaat. Olmadı. Maçı da yapalım. Ama maçı saati geldiği zaman, ezan saati geldiği zaman arkadaşlar şimdi ezan saati geldi. Şu maçımızı bırakalım. Namazımızı kılalım, ondan sonra devam edelim. Yok böyle bir şey. Nasıl? Ne olacak şimdi? Ne olacak? Eğer hani hikaye var ya, duydun mu kısa mı bilmiyorum, içeride söyleyin. İki yılan arkadaş oluyorlar. Öyle laf ederek gidemem, öylesine anlatıyor. Şu senin güzel gözünü görmeden öldürme hayret ediyorum, yanıyorum. O öyle deyince ya senin de güzel göz dedi ya, güzel gevşerken iki karşı geçer geçmez yine çarpıyor. Gidiyor tepesine, boğuyor, diyor ki ben öleyim diyor,
Bayram.
Cuma namazından alacağım.
Ha ben buradayım, benim bu çektim ulan adam.
Vallahi Hakkı abi ben çekmeyeyim, kamera çekeyim. Tripodu getireydim ben çekmezdim ya.
Bir zamanlar Şahin Bey de yapıyordu bu işi.
Aynen yapıyordu, bıraktı.
Başçavuş
Hocam tekrar iyi bayramlar. Ya.
Çeksen
Çek. Lazım olur ya.
Gençler.
Ha? Nasıl?
Kayıt mı alıyor kimin gelip gelmediğini, yoklama mı yapıyor?
Aynen içtima alıyor. İçtima.
Başkanım ne abi? Sayın Hoca. Müdürüm.
Kusura bakma yok. Ama.
Hayır. Çocuklar geldi biliyorsun.
Ya bunlar
Devam et. Hakkı abi ne atsın?
debriyajdan
Debriyajdan çektim.
Kralı ya.
<laughs> Geç. Çok video modunda. Fotoğraf değil.
Evet Hakkı mahallemizin delikanlılardan bir tanesi.
Sıkıntı yok. Evet.
Hakkı Türk Yılmaz.
Konuş bana bakıyor, konuşsana bakıyor.
17 Temmuz 2015.
Kendini tarif et.
Ben Hakkı
Ramazan Bayramı'nda Cuma namazı çıkışı.
2015'in Ramazan ayı bayramının birinci günündeyiz.
Evet.
Cuma günü.
Eş dostlarla.
Şaka Mahallesi'nde beraber namaz kıldık. Batuhan kardeşimizle.
İçeride camide Taceddin Hocam konuşuyor. Bunlara vereceğim birazdan.
Vaazı nasihat.
Bir zamanlar Şahin amca yapıyordu.
Artık vakit bulamıyorum.
Kenan Bey.
Ne abi? Bayan başıyla mı? Yine bayan. Hadi.
İnternetten göreyim ya.
Kocaman bir şey yok. Aferin benim yanım, seni takdir ederim. Ama şu çamurları da çekme.
Çamurlara gücüm yetmiyor.
Yok yok, çek de at diyor.
Atarım, atacağım.
Hali bu de.
Tabii.
Bir dahakine de belediyeyi yamultalım bunlardan, çamuru bu arabacılar niye boş duruyorlar?
İdris abi selam söyle İdris abi. Selam söyle millete ya.
Tüm Müslüman alemine selamlar olsun.
O kadar bitti.
Sağ ol, var ol.
Rica ederim, ne demek.
Bayramın hayırlı.
Eyvallah.
Ben utanırım.
İyi bayramlar abi.
İyi bayram, ben utanırım, beni çekme.
Niye çıkıyorsun ya bak. <laughs> Kuş bakıcı çekiyor. <laughs> İyi bayramlar Mehmet abi.
Yani hoş geldin.
İyi bayramlar Temel abi. Selam söyle ya, kamera burada. <laughs> Selam söyleyebilirsiniz.
Müslüman alemin selamlarını.
Aynen. Selam söyleyebilirsiniz kayıtta. Eyvallah. Sağ olasın. Selam söyle bak bak. Daha fırsat, bu fırsat kaçmaz. Söyle bir şeyler. Konuş ya, sesin duysun bile.
İnşallah, inşallah.
Hadi bakalım.
Konuşsun yani.
He. Aleykümselam abi.
Hemen itiraz edeyim de var mı karnı ağrısı?
Sen de olmasan bu işi yapacak adam kim var?
Allah Allah.
Herkesin bayramı mübarek olsun. Yeğenim oldu, yeğenim.
Malezya'dan gelenler var mı içinizde?
Var. Yok misafiriz.
Hocam bu Malezyalı'yı çekmiyorum şimdi.
Malezya mı?
Malezya'dan geldim bayram için.
Malezya'dan geldim. Hoş geldin. Hoş geldin abi, hoş geldin tekrar. Hocam mesaj yollayabilirsiniz.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, hayırlı bayramlar tekrar.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz hocam.
Allah nice bayramlara kavuştursun.
İnşallah, inşallah, inşallah. Sağ olun.
Ya çek. Kayıt da ben tokalaşırım. Hocam mesajınız varsa.
Mesajım tüm buraya katılan cemaatimizin hepsinin bayramı mübarek olsun. Allah hepsinden razı olsun.
Amin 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 cümlemize.
Haklarını helal etsinler inşallah.
Amin inşallah.
Dönüşte tekrar burada görüşmeyi nasip eylesin Rabbim.
Amin. İnşallah hocam inşallah. Sağ olun, teşekkür ederim.
Sağ ol.
Çekiyor arkadaşımız herhalde.
Çekiyor çekiyor çekiyor.
Yani şimdi önemli bir mekanın önünde
Sıkıntı yok. Amin amin.
Senden de razı olsun.
kutsal bir günde resminizi çekiyor arkadaşımız gene.
Video video fotoğraf değil.
Birazdan buradayım. Şimdi cemaatimiz bayram için gitti. Daha göremem. Onun için müsaade edin. Yoksa birazdan buradayım bir yerde.